Merhaba sevgili akrep burçları, Ekim 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu ay oldukça önemli bir ay. Hem retroları geride bırakıyoruz hem de Kasım ayına sizleri hazırlıyoruz. Bu aydan itibaren artık sizin daha çok ön planda olduğunuz bir süreç başlayacak ve biliyorsunuz ki tutulmalar da artık burcunuz ve tam karşınızdaki Boğa burcu aksında ilerliyor olacak önümüzdeki 1,5 sene boyunca. Bu konulara ilişkin zaten kapsamlı videolar paylaşacağım zamanı geldiğinde inşallah. Şimdi hemen Ekim ayı gündemine başlayacağım. Ancak Ekim ayı gündemine geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız, desteklerinizi göstermek adına ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız da yeni gelen videolardan hemen haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hemen Ekim ayının gündemiyle başlayalım. Ekim ayının hemen başlangıcında Terazi burcunun 13 derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizin haritanızın 12. evinde etkili sevgili akrep burçları. Demek ki bu yeni ay ile beraber içsel bir farkındalık süreci yaşayacaksınız Ekim ayının başlangıcında. Kendinizle alakalı bir detayı fark edebilirsiniz. Gizli bir mesele açığa çıkabilir, gizli bir düşmanlık açığa çıkabilir. Ruhsal anlamda bir özelliğinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Bir rüyanızdan mesaj alabilirsiniz veya geçmişle alakalı bir gündemle iştigal ediyor olabilirsiniz. Tabi burada Merkür'ün de bulunması aynı zamanda 12. evinizde ve retro olması geçmiş meseleleri çok fazla irdeleyeceğiniz bir Ekim başlangıcı olacağını gösteriyor. Yani geçmişteki hatalar, yapılan yanlışlar, geçmişteki tecrübeler, bunun yanı sıra rüyalar, hesaplaşmalar. Burada zihniniz biraz geçmiş meselelerde, geçmiş tavır ve tutumlarınızda hangi yaklaşımları benimsediğinizi, hangi alanlarda doğru bir plan içerisinde olduğunuzu size hatırlatıyor olacak ve bu yeni ay ile beraber belki de içsel anlamda bazı değerlendirmeler yapabiliyor olacaksınız. Yine 6 Ekim tarihinde Plüton düz seyrine başlayacak. Plüto 24 derece Oğlak Burcu'nda tekrar düz seyrine başlıyor. Biliyorsunuz Plüto bir jenerasyon gezegeni ve ağır hareket eden bir gezegen. Yıllardır da Oğlak Burcu'nda bulunmakta. Sizin haritanızın 3. evinde ve artık hemen hemen 4. eve doğru da yaklaşıyor. Tabii ki hemen hemen dediğimiz yine yıllar sürecek olan bir etkileşim. Burada tabii Plüto retrosu ile beraber özellikle iletişim tarzınız, çevre ilişkileriniz, etrafınızdaki insanlarla kurmuş olduğunuz diyaloglar, varsa kardeşlerle alakalı karmik meseleler, anlaşmalar, sözleşmeler, alınan kararlar, gidilen yollar ve sizin kendinizi ifade edebilme beceriniz ve yeteneğinizle alakalı bir değerlendirme yapabilmiş olmanız gerekiyor. Geçtiğimiz aylarda bu alanlardaki karmik etkinin yoğunlaştığı bir süreci geride bıraktık açıkçası. Şimdi ise tabii ki uzun vadede artık yeni kararlar almak, yeni anlaşmalar imzalamak, yeni adımlar atmak, kardeşlerle veya etrafınızdaki insanlarla kurmuş olduğunuz diyaloğun seviyesini ve çerçevesini belirlemek ve biraz daha mantıklı hareket edebilmek adına daha doğru bir süreçte olacağız. Ama tabii ki bu hemen Ekim ayında hissedeceğimiz, hemen Ekim ayında belki de uygulayacağımız bir süreç olmayacaktır. Dediğim gibi aylar alan bir etkileşimden bahsediyoruz. Bu alanda artık daha rahat bir enerjinin söz konusu olduğunu, enerjilerin daha akışkan olduğunu söyleyebiliriz. 7 Ekim tarihine geldiğimizde ise aşk ve ilişkiler gezegeni Venüs burcunuzdan çıkıp Yay burcuna geçiyor. Geçtiğimiz haftalarda Venüs sizin burcunuzda birinci evinizdeydi. Bu tabii ki özellikle aşka, ilişkilere olan ihtiyacınızı artırmış olabilir. Daha tutkulu bir hareket tarzı benimsemiş olabilirsiniz. Bazen saplantılar, bazen şüpheler ve kıskançlıklar, kuruntular da getirmiş olsa da aslında kendinizi iyi hissettiğiniz, kendinizi iyi ifade ettiğiniz bir süreci geride bıraktığınızı söyleyebiliriz. Şimdi ise Venüs birinci evinizden çıkıp ikinci evinize yerleşiyor. Bu da demek oluyor ki enerjiler biraz daha rahatlayacak. Biraz daha olaylara geniş bir perspektiften bakacağız yay enerjisiyle beraber. Aynı zamanda sizin de maddi anlamda gelirlerinizin artacağı, kazançlarınızın artacağı, özgüveninizin artacağı bir süreç başlayacak Venüs'ün Yay burcu transitiyle beraber, yani maddi manevi kaynaklarınızın artacağını söyleyebiliriz. Hatta birçoğunuz belki imajıyla alakalı bir takım alışverişler de yapabilir. Güzellik adına, lüks adına bir takım alışverişler de yapabilir. Yani daha çok sanki kendinize yatırım yapacağınız, kendi değerinizi ön plana çıkaracağınız bir süreç başlıyor olacak bu transitle beraber. 10 Ekim tarihinde karmanın gezegeni Satürn retrosu bitiyor ve Satürn tekrar düz seyrine başlıyor. Kova burcunda biliyorsunuz yılbaşından beridir Satürn Kova burcunda bulunmakta. Burada Satürn 4. evinizde özellikle size temel bir yapılanma, bir inşa sürecini getirmiş olabilir birçoklarınız adına. Tabii ki dereceler de burada önem arz ediyor. Birçoğunuzla temas etmiş veya etmemiş de olabilir. Henüz 2,5 yıllık bir transitten bahsediyoruz netice itibariyle. Burada aile yaşantınız, aile büyükleriniz, yaşadığınız yer, kökleriniz, memleket duygusu hissettiğiniz yer, bunun yanı sıra içsel huzur ve konforunuzla alakalı geçtiğimiz aylarda çok fazla savrulmuş olabilirsiniz. Kendinizin bir yere ait hissedememiş olabilirsiniz. Bir şekilde ait olduğunuz yeri ararken aslında Tamamen rüzgarda savrulan yaprak gibi hissetmiş olabileceğinizi düşünüyorum. Belki ailevi problemler de yaşamış olabilirsiniz bu süreçte. Eviniz, yuvanız, yatırımlarınızla alakalı ve kökleriniz, belki de atalarınızla da alakalı. Şimdi ise Satürn retrosu bitiyor. Bu alanda bir rahatlama geliyor. Artık ailevi ilişkilerde, ebeveynlerle olan ilişkilerde, varsa yatırımlar ve evle alakalı konularda artık ne yapılması gerektiğini biliyor olmalısınız. Gerekli çabayı ve emeği göstermekten geri durmamanız gerekiyor. Biliyorsunuz Satürn girdiği alanda mücadele ister. Dolayısıyla burada yapılması gerekenler titizlikle artık halledilmeli diye düşünüyorum. Bu noktada özellikle 18 Ekim tarihinde Jüpiter'in de retrosunun bitmesiyle beraber Kova burcundaki, biliyorsunuz Jüpiter kısa süreliğine yaz aylarında Balık burcuna geçiş yapmıştı ve tekrar retro ile beraber Kova burcuna geri döndü. Burada hazır Jüpiter'in önümüzdeki birkaç ay boyunca desteği de yanınızdayken ailevi meseleler, kökler, içsel huzur, konfor, güvenlik ve emniyet duygusuyla alakalı sorunları, meseleleri halledebilmeniz gerekiyor. Bu alanda aslında Jüpiter'in retrosunun bitmesiyle beraber bir ferahlık, bir rahatlama hissedeceğinizi de söyleyebiliriz. Geçtiğimiz aylarda Jüpiter'in bu şanslı etkisini çok fazla hissedememiş olabilirsiniz. Zaten yıl sonundan itibaren artık Jüpiter 5. evinize geçiş yapıyor olacak. O daha keyifli bir zaman olacaktır diye tahmin ediyorum ama Satürn 4. evinizde kalmaya devam edecek. Bu da demek oluyor ki 2021 bitmeden bu meselelerle alakalı artık bir rota çizmiş olmanız gerekiyor sevgili akrep burçları. Evet, yine 18 Ekim tarihinde Merkür Retrosu da bitiyor. Merkür Terazi burcunda retro harekete başlamıştı geçtiğimiz ayın sonu itibariyle. Şimdi ise tekrar düz seyrine başlayacak. Burada özellikle rüyalarınızın, karşılaşmaların çok fazla aktif olduğu, sezgilerinizin çok aktif olduğu, bilinçaltınızın geçmişteki yaşanan tecrübelerin bir şekilde ortaya çıktığı bir süreç yaşamış olabilirsiniz Ekim ayının ortasına kadar. Şimdi ise artık Merkür'ün düz seyrine geçmesiyle beraber bu alanda ne yapılması gerekiyor, nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Özellikle Kasım ayına doğru gündem sizi taşırken artık hangi alanlarda hangi konuların değişmesi gerekiyor, geçmişe nasıl bir gözle bakılması gerekiyor? Bunları tahayyül edebilmiş olmanız gerekli ve zaten Merkür Retrosu'ndan sonra bu alanda içsel farkındalığınızın artacağı bir süreç başlayacaktır. 20 Ekim tarihinde Koç burcunun 27 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu ay Terazi ve Koç aksında meydana geliyor dolunaylar ve sizin 6 ve 12. ev aksınızda özellikle sağlık, dinlenme, inziva, içsel olarak kendini değerlendirme, hizmet etme, çalışma, kendini kurban veya feda etme temalarının ön plana çıkacağı bir ay sizin için.
6. evinizde meydana gelen bu dolunayla beraber belki sağlıkla alakalı bir meseleyi tamamen kapatıp artık son noktayı koyabilirsiniz. Bunun yanı sıra iş hayatınız, gündelik rutinlerinizle alakalı da bir meselenin nihai sonucuna erdiğini görebiliriz. Sanki burada bir karar alıyorsunuz, hayatınızla alakalı bir düzen inşa ediyorsunuz. Yeni bir düzene, rutine dahil olmaya başlıyorsunuz. Böyle bir sürecin olacağını görüyor gibiyiz. Ama yine de biraz sağlığa dikkat edilmesine fayda var gibi gözüküyor. Yani çalışma dengesini ve dinlenme dengesini iyi ayarlamalısınız. Ne tamamen kendinizi inzivaya çekmelisiniz ne de tamamen yoğunlaşmalısınız diyebiliriz. 23 Ekim tarihine geldiğimizde Güneş'in Akrep Burcu transiti başlıyor artık. Ekim ayında doğan Akrep Burçlarının doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Bu transitle beraber artık Ekim'in son haftasından itibaren göz önündesiniz sevgili akrepler. Bir şekilde ışıklar, spotlar size doğru çevriliyor olacak. Ve 30 Ekim tarihinde Mars da burcunuza geliyor. Güneş ve Mars'ı burcunuzda ağırlayarak aslında ki Mars klasik astrolojide sizin tarafınızdan yönetilir ve Mars sizin burcunuzda oldukça güçlüdür. Demek ki güç size tekrar geliyor, otorite tekrar size geliyor ve cesaret aynı zamanda isteklerinizi, hedeflerinizi tutkuyla, azimle gerçekleştirebilecek bir potansiyeli elde edeceksiniz. Yani o kafa karışıklığı, o keşmekeş, o biraz daha içe kapanıklık halinden ay sonu itibariyle kurtuluyorsunuz ve Kasım ayında zaten gözler önünde olacaksınız sevgili akrep burçları. Evet, Ekim ayının gündemi bu şekildeydi. Huzurlu, sağlıklı, mutlu bir ay diliyorum sizlere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı, zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.